Muğîre ibni Şu'be radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir. Bir defasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir seferdeydim. Abdest alacağı zaman derhal mestlerini çıkarmak için davrandım. Bunun üzerine bana, "Mestleri bırak. Çünkü ben onları ayaklarım temizken, abdestliyken giydim" buyurdu. Sonra da mestleri üzerine mesh etti. Bu hadis, mest üzerine mesh etmenin şartlarını ve ne zaman caiz olduğunu açıkça göstermektedir. Peygamber Efendimiz, abdestliyken giyilen mestlerin çıkarılmasına gerek olmadığını belirterek, mest üzerine mesh etmiştir. Ehli sünnet alimlerine göre, mest üzerine mesh etmenin caiz olabilmesi için, mestlerin abdestli bir halde giyilmiş olması gerekir. Bu hadis, bu kaidenin temel dayanaklarından biridir. Muğîre ibni Şube'nin olaya doğrudan şahit olması, bu uygulamanın sahihliğini artırmaktadır. Sefer halinde yapılan bu uygulama, İslam'ın kolaylaştırıcı yönünü de ortaya koyar. Özellikle yolculukta abdest almanın zorluğu göz önüne alındığında, mest üzerine mesh etmenin bir kolaylık olduğu anlaşılır. Bu kolaylık, ümmetin güçlük çekmeden ibadetlerini yerine getirmesi için getirilmiştir. Hadis ayrıca sahabenin Peygamber Efendimizin her hareketine olan dikkatini ve itaatini de gözler önüne serer. Muğîre ibni Şu'be, Efendimizin mestlerini çıkarmak için refleks gösterirken, onun cevabıyla öğrenmiştir ki, dini kaideler keyfi değil, ilme ve hikmete dayalıdır. Bizler de bu hassasiyette yaşamalı, dini uygulamalarda neyin neye dayandığını öğrenmeliyiz. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.